Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün yeni bir Hanker videosuyla karşınızdayım. Bugün çok güzel gelişmelerin olduğu e, haberlerim de olacak ama tatsız konular olacak. Çünkü biliyorsunuz ki gündemde tatsız konular var. Ve bu tatsız konuların perde arkasında sizlere net bir şekilde ifade edeceğim, objektif bir şekilde yorumlayacağım. Sen Çal Kapımı dizisi bitiyor mu? Yoksa yeni bir kanalda sizlerle mi buluşacak? Bunları detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım değerli takipçiler. Öncelikle videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir önceki çektiğim Neslihan Atagül ile ilgili videoda çok çarpıcı konularla e, süslenmiş bir konu. Ona da mutlaka bakmayı unutmayın. O halde başlayalım. Öncelikle dün bize çok sormuşsunuz. E, Sen Çal Kapımı dizisi başka bir kanala transfer olacak mı diye. Öncelikle sizlere şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sen Çal Kapımı ile ilgili final iddiaları dolaştığı için bu süreçte tık almak uğruna sizlere e, doğru olmayan haberler de sunulacak değerli takipçiler. Çünkü siz merak edeceksiniz. Yani o diziyle ilgili yeni gelişmeleri merak edeceksiniz. O yüzden e, çok fazla bu tarz haberlere kesin net bir kaynaktan duymadıkça inanmayın. Ben açıkçası Sen Çal Kapımı dizisinin başka bir kanalda devam edeceğine e, inanmıyorum. Çünkü devam etse de e, senaryodan kaynaklı olarak akıbeti yine bellidir. Fox T V'de zaten çok izlenen kanalların başında geliyor. Yani orada dizi yapamayıp diğer başka bir e, kanala da geçse yapabileceği kanaatinde üzülerek değilim. Ha dersiniz ki Tuğçe abla e, çok iyi senaristler gelir, e, senaryo toparlanır belki falan ama bu da çok e, düşük bir ihtimal değerli takipçiler. Yani şu an fragmandaki diyaloglara kadar, bakın kaç aydır fragmandaki diyaloglara kadar, bakışlara kadar, duruşlara kadar aynı. Hep oturuyorlar. Yani bir farklı yere gidin, bir farklı bir şey söyleyin, bir sarılın falan diyoruz. Bu sefer sarılmayı da abartıyorlar. Sürekli ofiste. Yani fragman geliyor sürekli ofiste. Tamam, ofis ağırlıklı bir şey çekiyorsunuz ama yani biraz bakış açısının genişlemesi gerekiyor. Yani bu şekil. Şu an dizi bu şekil. Ama biz böyle bir şey bekliyoruz izleyici olarak. Çünkü sıkıldık artık hep aynı şeyi izlemekten diyorum. Öncelikle bugün bir haber sitesinde bir dizinin, Sen Çal Kapımı dizisinin e, reytinglerde düşmesindeki etkisinden bahsetmiş. Ben de bunu geçtiğimiz videolarda aslında söylemiştim ama bugün tekrar bir irdelemek istiyorum. Onu değerli takipçiler. Bugün e, bilgisayarım yok. Bugün tablet üzerinden çalışmaya devam edeceğim. E, sizlere de buradan anlatmaya çalışacağım. Öncelikle o diziyle alakalı çok e, ayrıntıya girmeden, sizi böyle sıkmadan devam etmek istiyorum. Öncelikle cumartesi günleri yayınlanıyor Sen Çal Kapımı dizisi. Totalde biliyorsunuz ilk ona girememişti ve A B grubunda da altıncı sıradan yedinci sıraya düşmüştü. Ee, Sen Çal Kapımı dizisiyle alakalı olarak Yeni bir dizinin onları reytinglerde birazcık hüsrana uğrattığı ifade ediliyor. Fakat bu haberde sosyal medyada en çok etkileşimi alan diziler bahsedilmiş ve bu dizilerde de e, Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek sosyal medyadan en çok etkileşimi alan ve zirveye yükselen çift olarak ifade edilmiş ve Hande ve Kerem'in önüne geçtiklerini ifade etmişler değerli takipçiler. Hemen oradaki listeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle haberdeki listeye bakmaya çalıştım. Haberdeki listeye baktığım zaman bir liste sunmamışlar henüz. O listeye ben tam anlamıyla ulaştığım zaman daha ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Yani burada diyor ki sosyal medyada en çok konuşulan çiftler Hande ve Kerem değil, Tuğba ile Engin Akyürek oldu diyor. Yani Mavi ve Sancar karakteri. Biliyorsunuz şimdi bu iki dizinin ortak bir noktası var. İki dizide reytinglerde birinci başlayıp şu an reytinglerde totalde ilk ona giremeyen iki tane dizi. Sefir'in Kızı dizisinin akıbeti Sen Çal Kapımı dizisine oranla aslında daha e, kötü durumda. Ama yurt dışına satılma süreci olduğu için tıpkı Sen Çal Kapımı dizisi gibi uzun bir süredir aslında çok iyi olmamasına rağmen devam ediyorlar. Ee, bakalım ne kadar sürecek ama onların da e, yakında final yapabileceğini size söyleyebilirim. Reytingler gerçekten iyi değil çünkü Sefir'in Kızı'nda da. Aslında iki tane diziye baktığımız zaman ikisinde de başarılı iki oyuncular var. Ama neden olmuyor? Senaryo yüzünden. Maalesef e, bizim Türk dizilerindeki akıbet genellikle böyle oluyor. Çok iyi başlıyor dizi. Ortaya geldiğiniz zaman ondan sonrası artık e, sırf dizi devam etsin diye izleyiciyi oyalamak için yapılan hamleler diye düşünüyorum değerli takipçiler. Maalesef böyle. Hande Erçel e, sosyal medyada en çok konuşulan kadın oyuncu oldu. Onun listesini gördüm değerli takipçiler. Öncelikle zaten olması gereken buydu. Size e, daha önce çektiğim videolarda dedim ki Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili hashtag açıyorsunuz ama Eda ve Serkan'ı unutuyorsunuz veya Hande ve Kerem'i unutuyorsunuz. Onlarla ilgili de taklara yazarsanız onların konuşulma oranını da artırırsınız demiştim. Demek ki işe yaramış veya yapmışsınız bunu farkında olarak veya olmayarak Hande Erçel e, sosyal medyada o hafta en çok konuşulan ünlü olmayı başarmış değerli takipçiler. Evet, şimdi ilk olarak neden bahsettik? Bu dizi başka bir kanalda olur mu? Görüşümden bahsettim. Sosyal medyada en çok konuşulan kadın oyuncu Hande Erçel dedim. Koyduk bir kenara. Sefir'in Kızı ve e, Sen Çal Kapımı dizisi neden başarılı olamıyor? Senaryo yüzünden koyduk bir kenara. Bir de hazır aklıma gelmişken Sen Çal Kapımı dizisinin setinde olumsuz, tatsız durumlar yaşanıyor mu diye sormuşsunuz. Şimdi bu sorunun gündem olması mantıklı bir tarafı var. Ama şimdi biliyorsunuz Fifi karakterine hayat veren E, oyuncu diziden ayrıldı. E, Ramo dizisine geçti diye hatırlıyorum. Şimdi onun diziden ayrılması da önemli bir neden. Ama bence o bunu, şunu gördüm. Rating dedi belli bir noktada. Muhtemelen de şunu söylemiş olabilirler. Şu tarihte final yapacağız eğer konuşulduysa bu durum. O da ben de yoluma bakmalıyım, başka bir diziye geçmeliyim diye düşünmüş olabilir. Yani eğer bu konuyla alakalı sette bir konuşma yapıldıysa, e, oyuncuların bildiği bir şeyse eğer, e, Fifi karakteri diziden ayrılmıştır. Ben dizideki insanların e, birbirlerini kıskandıkları için aralarında bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hepsi iyi anlaşıyorlar. Hepsi e, TikTok videoları çekiyorlar. Gayet eğleniyorlar. Gülüp eğleniyorlar. Yani birbirlerinin e, öne çıkma arzusu olduğunu ben düşünmüyorum. Öyle bir şey olsaydı Bige Önal diziden daha önce ayrıldığı zaman da bu tarz bir şey ortaya atılırdı. Şu an final yapmasının sebepleri olarak e, insanlar tık almak uğruna bence farklı maddeler ekliyorlar. Ben Sen Çal Kapımı dizisindeki oynayan kişilerin, o rolü paylaşan kişilerin aralarında bir tatsızlık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu tarzda net bir haber yapılmadı. Ve o şu an video çeken insanlar da farklı konu bulamadıkları için nasıl tık alırım uğruna videolar çekiyorlar. Ben böyle yapamam değerli takipçiler. İstesem ben de yaparım. Onlardan hayli fazla izleniyoruz. Bir de ben buraya asparagas bir haber e, bıraksam kim bilir ne kadar daha izleniriz ama bunu yapmayacağım. Yani ne düşünüyorsam, bana mantıklı ne geliyorsa e, önümdeki haberlerimle, bana gelen basın bültenleriyle hepsini karşılaştırıp öyle sizlere sunmak istiyorum. Doğru olan da budur. E, bugün bilgisayarım olmadığı için tabletimden hep haberleri takip etmeye, aldığım notlarla devam etmeye çalıştım. Benim gördüğüm Hanker'le ilgili, Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili görüşlerim bu şekilde değerli takipçiler. Bir an önce dizinin toparlanması gerekiyor. Ben toparlanabileceği görüşünde şu an için değilim. Önemli olan senaryo. Bu iki haftalık sürece bakacağız. Biliyorsunuz yarın Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümü yayınlanacak. Reytingleri de hemen pazar sabahı sizlerle çekeceğim videoda paylaşacağım. Umarım bir gelişme olur ama fragmanda gördüğüm kadarıyla maalesef bu haftada ben bir düşüş bekliyorum. Umarım yanılırım değerli takipçiler. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Mavi'nin en sevdiği şey bakın. Zeytin. Kaçırmaz.
Jump. Jump. Woohoo. Backflip. Back. Aferin, uslu uslu oynayın Özge. Ama ço- ama arkadaşına niye öyle yaptın Mavi? Oturmasın mı Özge? Mahvettin kızı.
High five. Mavi. Anne mi var orada? Dur bak, bu kim, bu kim? Bu kim? Bak.
Mavi. Kuzu.
Çilek. <laughs> Oy, hepsini ağzına attın. Mavi.